Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi müşterilerimizle röportajlarımıza devam ediyoruz. Ee, dolmuşumuz var. Dolmuşumuzun sahibini bir tanıyalım önce. Abi merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Biraz yüksek sesle konuşalım dışarıda olduğumuz için.
Tamamdır Ali Bey.
Abi sizi bir tanıyalım önce.
Ee, ismim Varol Sertel. Şehir içi yolcu, şehirler arası yük taşıma sektöründe çalışıyorum.
Evet.
Ee, yaklaşık, evet, evet,
Araç sizin Varol abi. Ekomax'ı taktırdınız.
evet.
Kaç ay oldu abi?
Ee, takriben herhalde bir altı yedi ay oldu.
Evet.
Ee, adı üstünde şehir içi olduğu için, ee, dur kalkımız fazla olduğu için ben şehir içinde yüzde on net rakam yakaladım. Artı ağır vasıta e, aracımda da takılı bu cihaz. Ağır vasıta aracımda da e, yüzde yirmiyi net bir şekilde yakaladım. E, onun haricinde taktırmak isteyenlere şahsım adına tavsiye ederim. Ben gayet memnunum. E, şehir içi, şehirler arası da olmak kaydıyla tabii ki şehirler arası şehir içine göre e, artı bir avantajı var. Çünkü araç sabit hızda gittiği için özellikle ağır vasıta şehir içinde e, trafiğin yoğunluğuna göre yüzde on veya yüzde on beş net rakamı yakalayabilirsiniz. Bu cihazın e, araçtaki e, randıman sağlamasının birinci sebebi motor içindeki yakıtın daha e, şey verimli yandığından dolayı çiğ yakıt minimuma düştüğünde bu performansta ister istemez yarım gazda gideceğiniz yeri çeyrek gazda çok rahat bir şekilde gidiyorsunuz.
Hızlı ve verimli yanmasını sağlıyor.
Benim aynı zamanda e, bir otuz üç C C I değerinde bir Toyota aracım var. Ben içinde üç kişiyle e, altmış kilometre hızla altıncı viteste çok rahat bir şekilde araba bin iki yüz devirde hiç zorlanmadan yoluna devam ediyor. Artı e, şöyle bir şey daha var. Normalde şehir içinde e, benzinli aracım, L P G'si yok. E, bunda da normal şehir içi altı nokta sekiz iken ben e, beş buçuk altı değerlerini çok rahat bir şekilde yakaladım. Yarım gazda gideceğiniz yeri çeyrek gazda çok rahat bir şekilde gidiyorsunuz. Bu da size ekstradan e, bir yakıt tasarrufu sağlıyor.
Yani memnunsunuz. Tavsiye eder misiniz abi Ekomax'ı?
Ben şahsım adına memnunum. İşte dediğim gibi ağır vasıtam var, şehirler arası yük taşımacılığı, hafif ticari var, şehir içi yolcu taşımalı, taşımacılığı yapar. Ve ben gayet şahsım adına memnunum. Güncel fiyat olarak şu anda dizelin litre fiyatı bugün için yirmi beş T L civarında. Benzin de deseniz bu da e, yirmi dört yirmi beş civarlarında. Bu da e, bunu şeye vurduğunuz zaman, meblağa vurduğunuz zaman ciddi. Mesela bu araç bir ticari bir araç. Günlük ben bu araçta e, minimum yüz kilometrede bir litre, maksimum yüz kilometrede iki litre e, avantaj sağlıyorum. Nasıl sağlıyorum? İçindeki motorun içindeki yakıt daha verimli yandığı için, çiğ gazı daha minimum attığı için bu ister istemez bu bana artı olarak dönüyor.
Tasarruf olarak dönüyor.
Yani tasarruf olarak. Şimdi ben bunu e, şeye vurduğum zaman, meblağa vurduğum zaman günlük iki litre demek elli T L demek. Şu an için, yani bugünkü şartlarında konuşuyorum. Bunu ayağa vurduğunuz zaman bin beş yüz iki bin T L gibi meblağ yapar. Bu hafif ticari. Aynı zamanda ağır vasıtada mesela iki bin kilometre bir turum oldu. Yük taşımacılığında ben bu araçta e, aşağı yukarı iki bin kilometrede kırk litre avantaj sağladım.
Ağır vasıta dediğiniz Ford Cargo değil mi abi?
Evet, aynen, aynen.
Kaç model?
iki bin on dördün sonu.
iki bin on dört model Ford Cargo.
Evet. Evet, Euro beş. Ee,
Yakıtta Ford Cargo'da ne kadar bir tasarrufunuz oldu abi?
şimdi e, az önce de bahsettiğim gibi iki bin kilometrelik bir turum oldu. Yani yüzde kırk, yani bunu şeye vurduğunuz zaman bin kilometrede yirmi litre.
bin kilometrede yirmi litre.
Evet, bin kilometrede, yani bu da ortalama yüzde yirmiye tekabül ediyor.
Evet.
Çünkü bu e, ağır vasıta bildiğimiz üzere e, takograf sistem olduğu için maksimum gidebileceğin devir zaten bin iki yüz devire geldiği zaman araç seksen seksen iki kilometre yol yapıyor. O da stabil gittiğiniz için bu da size artı dezavantaj oluyor. Düşük devir artı e, aracınız bir vites, mesela örnek veriyorum, e, beşinci viteste gidecek yeri altıncı viteste çok rahat bir şekilde araç zorlanmadan yürüdüğü için bu size ekstradan bir ekonomi olarak geri dönüyor.
Anladım. Teşekkür ediyoruz Varol abi.
Rica ederim.
İyi günler dileriz abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.